Cumhurbaşkanlığı üçüncü Uluslararası Yat Yarışları Marmaris'te yapılan törenle başladı. Marmaris Atatürk Meydanı'nda saat on beşte düzenlenen tören, saygı duruşu ve Aksaz Deniz Üs Komutanlığı Askeri Bandosu'nun çaldığı İstiklal Marşı ile başladı. Muğla Valisi Orhan Tavlı'nın yarış kornası çalmasıyla yarış başladı. Cumhurbaşkanlığı üçüncü Uluslararası Yat Yarışları'nın töreninde konuşan Vali Tavlı ve İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü Başkanı Ekrem Yemlihaoğlu şunları söyledi.
Eşsiz koylarıyla, tarihiyle, kültürüyle turizmin başkenti olan Muğla'mıza hoş geldiniz diyorum. Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışımızın üçüncüsü Halikarnas etabı olarak Muğla'mızda gerçekleştirilmekte. Marmaris'ten az, birazdan başlangıç yapacağız. Bu etap Halikarnas etabı Göce'ye doğru Fethiye, Dalaman ve Datça Knidos etabından Bodrum'da sona erecek. Orada cumartesi günü ödül törenimiz olacak arkadaşlarımızla beraber. Öncelikle bu uluslararası yat yarışının Muğla'mızda düzenlenmesinden dolayı Cumhurbaşkanlığımıza şükranlarımı ifade ediyorum. Bu Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışı'na katkı veren, destek veren tüm kuruluşlara teşekkürlerimi sunarken başta Kültür Turizm Bakanlığımız, Gençlik Spor Bakanlığımızın bütün çalışanlarına teşekkürlerimi ifade ederim.
Bir, şimdi.
Provanız neta, rüzgarınız kolayına olsun.
Sağ olun, var olun.